Abi konuşalım mı biraz? Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederiz. Göremiyoruz seni.
Ekiple yemek yedik. Ee, ofis çıkışı şimdi onları durağa bırakıyorum.
Afiyet olsun. Durağa bırakıyorsun. Abi trafikte konuşamıyoruz. Neler yapıyorsun bunun dışında? Filmin geri dönüşlerini hemen sormak istiyorum.
Kardeşim çalışıyoruz. Çok iyi. yirmi dokuz Mart'ta da Netflix'te film.
Hı hı.
E, çok heyecanlıyız. Bir turnedeyim zaten. Daha yeni geldim. Tekrar gidiyorum.
Hı hı. Nasıl geçiyor turneler peki?
E, çok iyi, güzel geçiyor. Zaten siz de iftar yapacakmışız yakında. Öyle söyledi biri bana.
Ha inşallah bir mukabele diyelim o zaman.
Evet, evet. Orada da konuşuruz. Zaten söylersiniz.
Ben çok kısa gündemdeki olan açıklamalardan bahsetmek istiyorum.
Gündemde açıklamam var benimle ilgili.
Evet, e, sürekli size sormak istiyorum. Sefo'nun geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı.
Sefo'nun.
Etek giymeyi kadınlara kaptırmamalıydık şeklinde. Sizin bununla ilgili yorumunuz nedir? <laughs>
Oğlum bu e, yani burada benim görüş belirteceğim bir şey değil ki. Benim uzmanlık alanım da değil yani.
Hı hı.
Hani bence ne diyeyim? E,
E biz çoğu sanatçıya sorduğumuzda hani moda olsaydı giyilebilirdi şeklinde cevaplar aldık ama siz bununla ilgili neler söylüyorsunuz? Etek giymek moda olsaydı siz dener miydiniz?
kardeşim kim gel... <laughs> İmkansız, ben giymezdim ama giyene de karışmam.
Hı hı.
İsteyen giyer, isteyen giymez yani.
Peki abi, ışık yandı, görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
İyi akşamlar.